Dostlarım yayına hoş geldiniz. Ben Radyospor'dan Ozan Özturan sizler için 21-22 Mart futbol, basketbol güvendiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Son dönemde vermiş olduğum basketbol tercihlerinde başarılı olduk değerli dostlarım. Özellikle kupon seviyesinde gördüğüm mücadelelerin %80 üstü karşılaşmalar geldi. Dün de Tuttur.com'da paylaşmış olduğum iki maçlık kombine Euroleague karşılaşmaları ikisi de gelmiş oldu. Fenerbahçe mücadelesi nefes kesti. Son saniye üçlüyle 161,5 sayı üst yaparak önermiş olduğum üst bahisi de geldi. Barcelona skora çok geç katkıda bulundu. Normal şartlarda çok rahat bir şekilde gelmesini beklerdim. Artık son saniyede mi geldi, son salisede mi geldi? Nasıl geliyorsa gelsin, yeter ki kupon kazanç sağlasın değerli dostlar. Zamanında 90+11'de 8 dakika uzatma verilen karşılaşmalarda da kuponumuz yatmış olduğu olmuştu. Oynayan arkadaşları tebrik ediyorum. Çok güzel bir kazanç sağladık yine. Yine bir kupon daha paylaştım daha sonra Valencia kazanır ve bugün Partizan mücadelesinde üst bekliyorum. Üst tercihim de gelirse paylaşmış olduğum iki kuponda Ozan Özturan ismiyle tuttur.com'da kazanç sağladı değerli dostlarım. <clears throat> Özür dilerim. Değerli dostlar, yine güzel karşılaşmalar var. Euroleague'le başlayacağım. İki tane de futbol karşılaşması var sizler için hazırladığım. Kupon mücadelesi olduğu için onları da belirtmek isterim. Yayınımı ilk defa izleyecek değerli kardeşlerim sağ alt köşeden ücretsiz bir şekilde abonelik butonunu tıklayabilirler. Abone olabilirler. Kayıttan ve banttan izleyecek değerli dostlarım da nereden izlediklerini ve bir de selamlarını gönderirlerse her zamanki gibi beni mutlu etmiş olurlar. Daimi olarak mesaj atanlar çok çok teşekkür ederim. Üşenmeden yazıyorsunuz. Her şeyin farkındayım. Sağ olun, var olun değerli dostlarım. Sizlerin mesajlarıyla ve beğenileriyle de biz de YouTube'da yüksek platformlarda yer alabileceğiz. Katıl butonumun açılmasına çok az kaldı. Çok yakın bir tarihte müracaatta bulunacağım. YouTube kabul ederse açılma ihtimali de 10 gün 15 gün içerisinde katıl butonum açılacak. Desteklerinizi o konuda da bekliyorum değerli dostlarım. Yayına gelenler de yine canlıda olanlar da sağ taraftan canlı yorumlar bölümüne yazabilirler. İsmet Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Adem Bey teşekkürler, hoş geldiniz. Sadık Bey hoş geldiniz. Büyükçekmece'ye selamlar. Engin Bey hoş geldiniz. Uşak'a selamlar. Değerli dostlar, çok da kimseyi bekletmeden karşılaşmalara geçiş yapalım. Euroleague'le başlıyorum bugünün karşılaşmalarıyla. Anadolu Efes Alba Berlin mücadelesi. Değerli dostlar, Anadolu Efes'in kesinlikle kazanmak zorunda olduğu, ilk 8 için başka çaresinin olmadığı bir mücadele olacak. Anadolu Efes tek başına ev sahibi takım en alt baremden üst yapar diyorum. Tek başına. Maç genelinde değil, ev sahibi üst diyorum burada. Zalgiris Kaunas Baskonya mücadelesi. Değerli dostlar, burada Baskonya dış atışlarda etkili olursa maçın üste gideceğini düşünüyorum ama skorlu bir şekilde başlamazsa da direkt Zalgiris Kaunas mücadeleyi alta taşıyor.
Gerçekten riskli bir mücadele ama burada benim tercihim birinci yarı üst diyeceğim bu karşılaşmada. İlk yarı biraz daha skorlu bekliyorum karşılaşmayı. Enerjiler yüksek seviyedeyken biraz daha atışların daha makul olacağını düşünüyorum. İlk yarı üst diyorum bu karşılaşma içinde. Olympiakos Asvel mücadelesi. Burada ev sahibinden yanayım. Oran çok düşük bir seviyede. Tahmin ediyorum daha da düşmüştür. Olympiakos mücadelesinde de ev sahibi takım en alt baremden üst diyeceğim. Normalde bu takımın karşılaşmaları alt bitiyor. Ama ben bu karşılaşmada rahat skor bulacaklarını da düşünerek değerli dostlarım ev sahibi takım en alt baremden üst diyorum. Değerli dostlarım, Tuttur.com'da bu karşılaşma tek maça kaldı. Partizan mücadelesi. Real Madrid bu karşılaşmada üst baremini tercih ettim ve kazanırsa da o kuponumda gelmiş olacak. Buradaki tercihim de üst değerli dostlarım. Bugünkü karşılaşmalarımız bunlar. Cuma günü mücadelelerine geçiş yapalım. Euroleague'de Kızıl Yıldız Bologna mücadelesi. Değerli dostlar, kupon mücadelem değildir. Çok da güvendiğim bir karşılaşma değil açıkçası. Ama deplasman takımı Bologna en alt baremden üst yapabilir diyeceğim burada. Deplasman Bologna en alt baremden üst. Yani maç genelinde değil, yanlış anlaşılmasın değerli dostlarım. Monaco Valencia bu karşılaşmanın ilk mücadelesinde üst demiştim. Kazandık. Kupon mücadelemdi. Dünkü Fenerbahçe mücadelesiyle kombin yapmıştım bu kuponu. Ben bu karşılaşmada da yine skorlu bir mücadele bekliyorum. Valencia bir de katkıda bulunursa skora net bir şekilde üst bekliyorum. Umarım düşük seviyede tutarlar burada da. En alt baremden değerli dostlarım üst diyeceğim bu karşılaşmada. Panathinaikos Barcelona. Barcelona'yı Fenerbahçe mücadelesinde gördük. Umarım playoff'larda da Fenerbahçe'miz Barcelona ile eşleşir ve paramparça yaparız Barcelona'yı. Adeta Fenerbahçe'nin eski oyuncularından kurulu bir takım haline geldi. Sertaç'ı da aldık oradan. Jan Vesely'nin dahi son dönemde ne kadar performanssız olduğunu görüyoruz. Burada Panathinaikos kazanır diyeceğim. Oran düşük seviyede. Değerli dostlar, ilk yarı en alt baremden Panathinaikos üst diyeceğim. Umarım düşük tempoda bir mücadele geçmez. Panathinaikos'un yenmesi gerekir. Çok da yüklenme var değerli dostlar Panathinaikos'a. Sıkıntılı gördüm bu karşılaşmayı. Bu sebepten dolayı bu mücadeleyi de kuponuma yazmayacağım. Normalde ilk yarı en alt baremden Panathinaikos yazacaktım değerli dostlarım. Bayern Münih Maccabi mücadelesi zor bir karşılaşma. Bayern Münih iddiada çok sıkıntılı bir takım. Bazen iç sahada inanılmaz dış atışlarla mücadeleyi 170-180'lere çekiyor. Bazen de hiç oynamayan bir Bayern Münih takımı var. Tel Aviv burada sayı bandında daha ön planda görüyorum. Eğer şutlarda girerse bugünkü karşılaşmada deplasman takımı en alt baremden üst diyeceğim değerli dostlarım.
Maccabi Tel Aviv en alt baremden üst. Bu da kupon mücadelem değildir değerli dostlar. Ve geldik bir diğer kupon mücadeleme. Milano Fenerbahçe. Değerli dostlarım, dünkü yayınımda da belirtmiştim. Fenerbahçe'nin son 5-6 karşılaşmasına hem de misli kuponlarıma ara ara üzerine ekledim. Hepsinde üst dedim değerli dostlarım. Hepsinde kazandık. Hepsinde doğru geldi. Dünkü karşılaşmada yine son saniyeyle geldi ama zaten üst olması beklenen bir mücadeleydi. Burada umarım Milano düşük seviyede tutmaz mücadeleyi. Ben skorlu bir karşılaşma bekliyorum burada da. Kuponumu alacağım da bir karşılaşmadır. En alt baremden üst diyeceğim. Akın akın gelen bir Fenerbahçe var. Şaras Jasikevicius'la beraber bambaşka bir seviyeye geldiler. Ritim bozukluğu var ama takımda. Bunu da söylemek isterim. Dün farka bakıyorum 17, 18, 20'lere gelmiş. Bir anda kapanıyor değerli dostlar. Böyle de bir ritim bozukluğu var. Yani Fenerbahçe bu ritim bozukluğuyla giderse Final Four'da çok ciddi sıkıntı yaşar. Bunu da belirteyim. Şu anda ikinciliğe dahi oynayan bir Fenerbahçe var. Ama bu kadar ritim bozukluğu da olmaz. 20 sayı farktan mücadele 3 sayılara 2 sayılara kadar geldi. Neredeyse maçı verecekti ama tekrardan devreye girdi Scottie Wilbekin. Çok ciddi sorumluluklar alıyor. Atamayacak pozisyonlarda attığı üçlükler net giriyor. Bu yüzden de biraz şanslı görüyorum Fenerbahçe'yi. İyi oynuyorlar, lafım yok. Taraftarı mutlu ediyorlar. Son dönemde bambaşka bir Fenerbahçe var. Ama değerli dostlar, bu kadar ritim bozukluğu da bence normal değil. İleriki dönemde sıkıntı yaşatacakmış gibi gözüküyor değerli dostlar. Şöyle gelenlere de bir bakalım. Ulaş Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun Ramazan Bey. Basketbolu gençlik döneminde de oynamıştım. Darüşşafaka'nın formasını giymiştim çok kısa bir süre. Basketbolu seviyoruz. Güzel de oranlar var. Takipteyiz basketbolu. Dostum hoş geldin Ömer kardeşim. Ankara'ya selamlar. Uğur kardeşim hoş geldin. Teşekkür ederim. Mert Kırkpınar hoş geldin değerli dostum. Teşekkür ederim. Ulaş Bey sağ olun tekrardan. Mehmet Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Kastamonu'ya selamlar, sevgiler. Değerli dostlar, iki de futbol mücadelesi vereceğim. Yayından ayrılmayın. Mesajları es geçmeyelim. National hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Şöyle bir de en son Ali kardeşimin mesajını okuyalım. Ne oynadın bilemedim burada. Biz dün kazandık Fenerbahçe mücadelesinde. En alt baremden üst demiştim. Son saniyeyle geldi. Farklı bir tercihte bulundun herhalde. Hacı Yanmaz, mesajlarınız için de teşekkür ederim. Görüyorum sürekli. Bantta kayıttan sonra Hollanda'ya selamlar. Değerli dostlar, futbol mücadelesinde de iki karşılaşmayı aldım kuponuma. Normalde hazırlık mücadelelerini oynamam ama bu basketbol serüveninde son dönemlerde çok ciddi kazançlar elde ettiğimiz için iki karşılaşmayı misli kuponuma da aldım. Çok da yüklü değil ama yine de misli bir kupon. Değerli dostlar, Fenerbahçe mücadelesinde burada Milano karşılaşmasında da bir alttan bir mesaj gördüm. Milano'da iki oyuncunun da sakat olduğu belirtiliyor. Umarım ciddi bir sakatlıkları yoktur. Bu karşılaşmada ben yine Fenerbahçe'yi favori görüyorum zaten, yanlış anlaşılmasın. Sayı bareminde yazılan oyuncular da Milano'yu sırtlayan oyuncular. Değerli dostlar, bugünkü karşılaşmalarda Galler'in Finlandiya'yı yenmesini bekliyorum. Bir kuponuma Galler olarak aldım değerli dostlar. Bugün karşılaşmalarda Galler, yanlış hatırlamıyorsam oranda 1.60 seviyelerindeydi. Galler'in Finlandiya'yı yenmesini bekliyorum. Hızlı bir şekilde maça başlarlarsa da ilk yarı Galler dahi kazanabilir ama ben misli bir kupon olduğu için maç sonucu 1 aldım. Galler Finlandiya'yı kendi evinde yenemiyorsa zaten bu turnuvada da mücadele etmesin değerli dostlar. Burada Galler'in kazanmasını bekliyorum. Maç sonucu 1 olarak kuponumu aldım. Değerli dostlar, bir diğer karşılaşmada hazırlık maçı. O da Macaristan-Türkiye karşılaşması. Değerli dostlar, bu karşılaşmayı da kuponumu aldım. Normalde belirtmiş olduğum gibi hazırlık karşılaşmalarını hayatta almam kuponuma. Oranı da gayet iyi bir seviyedeydi. Tuttur.com'da da paylaştım kuponumu. Değerli dostlar, Macaristan-Türkiye mücadelesinde de iki takım da gol atar olarak kuponuma yazdım. Maçın da net bir şekilde 2,5 gol üstüne gitmesini bekliyorum değerli dostlar. Yine sürpriz kuponlarda deneme yapmak isteyenler için ilk yarı 1,5 gol üst seçeneği de bana mantıklı geliyor sadece sürpriz kuponlarda. Maç genelinde kuponuma KG olarak aldım. Beklediğim alternatif tercihte 2,5 gol üst değerli dostlarım. Umarım kazançla yolumuza devam ederiz. Telegram grubu kurmanız mümkün mü? Değerli dostum, o toplara girmiyorum. Sadece burada YouTube'un açılmasını bekliyorum. Tamamen legal bir şekilde, tamamen devletin önerdiği prosedür çerçevesinde ki gelirin de zaten %35, %40'ını YouTube'dan devlet alıyor. Alsın devletimiz de fark etmez. Bu şekilde düşünüyorum. WhatsApp grubu da şahsi olarak kurmayı daha önceden de çok abone teklif geldi. Yapmadık değerli dostlar. Tamamen YouTube platformunda kendi özel abonelerime, özel karşılaşmaları, çalıştığım mücadeleleri, kendi kuponumu aldığım karşılaşmaları vereceğim. Umarım YouTube bir problem çıkartmaz. Onun dışında da çalışmalarımıza ben ve ekibim olarak tüm hızımızla devam ediyoruz. Radyo Spor'da cumartesi pazar 11-14 saatleri arasında sizleri bekliyorum. Skor tahminleri yapıyoruz derbilerde. Bilenlere 500 TL'lik para puan çeki veriyor sponsorumuz Tuttur.com. Çalıştığım yerin sponsoru, yanlış anlaşılmasın, benim sponsorum değil. Şu anda bir sponsorum yok. Değerli dostlar, karşılaşmalarımız bunlar. Umarım kazançlı bir şekilde yolumuza devam ederiz. Emeklerinize sağlık. Sağ olun, var olun.
Partizan mücadelesinde üst bekliyorum. Baremler bir tık yükseldi. Ben tutur.com'da bir tık daha alttan oynamıştım. Sizin artık hissiyatınıza bırakıyorum. Dün de söylemiştim Partizan mücadelesini. O karşılaşmada da üst bekliyorum değerli dostlar. Beğenileri ve yorumları sizlere zahmet ihmal etmeyin. Selamınızı ve nereden izlediğinizi bekliyorum değerli dostlarım. Yayınımızın sonuna geldik. İnşallah kazançlı bir şekilde yolumuza devam ederiz. Radyospor'da da geniş analizlerle karşınızda olacağım. Hepinizi bekliyorum. Canlı yayında atılan saygı çerçevesinde hakaret içermeyen takımlara, şahıslara bütün canlı mesajları da Radyospor'da değerlendiriyoruz. Eleştirilere de açığım değerli dostlar. Artık gönlünüzden ne geçerse yazabilirsiniz. Sadece belirtmiş olduğum kriterlerde. Değerli dostlar, ailenizle beraber sağlıklı mutlu günler dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.